Sayın değerli kıymetli Teber milleti. Tuttuğunu koparan, saygıda, sevgide kusur etmeyen, birbirlerini var gücüyle ayakta tutan, çalışkan, yetenekli, hiçbir şeylere kulak asmayan değerli ve aziz Teber milleti. Şu anda çekeceğimiz video filmi Teber milleti Çinçin'e ne zaman gelmiştir, nasıl yaşamışlardır, Avrupa'ya gelmeleri nasıl olmuştur ve geçimlerini sağlamalarına bir göz atalım bir. Hep beraber öğrenelim. Haydi şu Teberlerin toplandığı kahveye bir gidelim ve millete bir bakalım. Ne haldeler, ne yapıyorlar ve sonra çayımızı yudumlayarak içelim. Bizleri izlemeye devam edin ve bal reklamı yoktur. Kusura bakmayın. Haydi hep beraber kalkalım gidelim. Haydi kalksana kardeşim, ne yatıyor? Yok kalk. Selamünaleyküm cümleden.
Aleykümselam.
O merhaba emmi.
Merhaba, merhaba.
Merhaba emmi. Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Me- merhaba kardeş, merhaba.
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 Babamı da çek, babamı.
Merhaba kardeş.
Abi bir röportaj alabilir miyim emmi ya?
Tabii ki tabii.
Eyvallah. Emmi Türkiye'de yaşamışsın.
Oo.
Kaç yaşına geldin emmi buraya, Almanya?
Vallahi yirmi dokuz yaşında geldim ha.
yirmi dokuz yaşında buraya geldin, ondan beri buradasın. Ee, bin dokuz yüz otuz beşte dedelerimiz gelmiş Çinçin'e. Geldiklerinden Çinçin nasılmış emmi mesela?
Açmışlar hepsi.
Çünkü çünkü dağ hep, o şeydi hep, kayalık, mayalık ha.
Dağ kaya.
Yani tilkinin, kurdun gez, gezdiği bir yerdi yani.
Ha. Elektrik falan yoktu, hiçbir şey yoktu.
Evet.
Evet, evet.
Geçinin dolaştığı yerlerde.
<laughs> Oğlum öyle.
Yani temeller yaptı evi, parkı kurdular.
Evet. Bütün kayaydı ya, kayaydı bütün.
Ya onlar evleri falan kurdular, ettiler.
Evler miller kurulu, elektrik falan yoktu, çeşme falan yoktu.
He. Ama o zaman geldiklerinde e, altınları varmış, zenginmişti bunlar.
Yok ha, daha acaba ya. <laughs> Zengin kimse yoktu orada.
Evet.
Hep birbirine şey diyorlardı, yardım ediyorlar, tamam mı?
Evet.
Rahmetli Körsü, Körsülemen vardı. Hepsine yardım ederdi ha. Çamurunu karardı, kerpiç ev, evler hep ker, kerpiçti.
Aha, aha.
Evler kerpiçti bütün.
Doğru mu kardeş? Doğru mu ya?
Doğru, doğru.
Doğru mu?
Doğru, doğru, doğru.
Doğru. Evet.
Ailelerin söylüyorsa doğrudur.
Allah Allah kurban olsun.
E peki e, ne yaparlardı? Çalı- ne çalışırlardı? Ne satarlardı? Neyle geçinirlerdi bunlar ya?
Kitap satarlardı, esans kitap, onları satarlardı, köylere giderlerdi.
Kolonya, esans. Evet.
Ayakkabı boyacılığı yapıyorlardı.
Yani kitap satarlardı. Dağlarda gezerlerdi işte ya.
Evet.
Harp döneminden sonra kalan Amerikalıların
Almanya'ya geldim oldu. He?
Ee.
arabalarını yapar, temizlerlerdi değil mi?
Ya Amerikalılar arabalar falan.
He, cila, pasta cila yaparlardı.
Almanya'da ne yapıyor seferler yani?
Ondan sonra e, istek çıkmış galiba Almanya.
Ya işte işte.
Yavaş yavaş Almanya.
İlk baştan kadınlar geldi.
Ondan sonra kadınların manasına erkekler de geldi buraya.
Evet. Ondan sonra boğa mı geldi galiba?
Çoluk çocuk,
Evet.
Ee, çoluk çocuk büyüdü.
çoluk çocuk işte. He, torun.
Evet.
Biz de Türkiye'ye gidemiyoruz şimdi.
Kaldık diyorum burada.
Kaldık kaldık.
E peki ne olacak bu gençlerin bu hali?
Gençlerin hepsi hali iyi.
Vallahi bilmiyorum.
Hepsinin hali iyi. Hepsi de avukat, savcı, Teber'de öyle okumadık insan yok. Hepsi de okumuş insan, okumuş çocuk.
O, okumuz işi. Bundan sonra bizi öldükten sonra kimse birbirini bilemez ha.
Hepsi tahsil gördüler.
Kaybolup gider bu teber.
Yok, internette buluyorlar ya.
Evet.
Teber'de bir de fakir insan yok. Her bir Teber'in en azından üç yüz dört yüz lira işçisi var.
Evet. Doğru mu kardeş?
Doğru, dört daireden aşağı değil.
Evet abi. Peki saygı sevgi ne oldu yani? Dağıldı mı?
Yok.
Saygı sevgi yok, hiçbir şey yok.
Hepsi gitti diyor.
Komşuluk falan yok bir şey.
E peki millet e, bu e, gençleri bir araya toplayarak dernekler kuruldu, açıldı. Heidelberg'de burada. İşe yaramadım. Ne verdim bu, bu gençlere?
Gençlere hiçbir şey vermedi o. Ne verecekler? Dağıldı, dağıldı gitti.
Neyi bekliyor şimdi dernek kapanmış?
Dağıldı gitti işte.
E, dernek şimdi İsa'yı mı bekliyor açılmasını tekrar?
Ya insan bekliyor.
Öyle mi ya?
Doğru, aynen doğru. Emmime katılıyorum.
Evet evet.
Ahmet'ini bekliyor.
Evet şimdi.
Oradan mısın? İşte
Şimdi Teber milleti böyle geldi böyle gidiyor mu?
böyle gelir böyle gider bu. Adam olmaz ya.
Evet. Yani Teber'in ipiyle kuyuya inmez diyor yani. Evet evet. Oldu emmi, çok çok sağ ol. Ee, memnun oldum röportaj e, ettiğin için.
Yaptığı yer.
Teşekkürler emmi.
Çok teşekkür ederim bana.
Ee, kardeş sen bir şey diyor musun e, e, Çinçin'e?
Ben de teşekkür ederim. Babama, bir de babama sor.
Evet.
En büyük Teber. Başka büyük yok.
Sağ olasın. Sen ne diyorsun e, Turap kardeş? Bir şey diyor mu kardeş?
Ben bir şey diyorum, geç otur da öyle ayakta ayakta adamı
Ha, oturuyorum abi.
Yani babama şey yapsana.
şey yapar. Ben atamdan, dedemden duyduğum olay bu.
Evet.
Göçebe halinde geliyorlar. Hiçbir durağa kalacak mekanları yok. Çadır, koyun, kurban bu şekil göçebe göçebe geliyorlar.
Çinçin'e yerleşiyorlar mesela.
Çinçin'e gelmiyor. Nereye Çinçin'e geliyor? İstanbul'da bile Haydar abinin daha kalmış akrabaları var.
Desene Adem'in daha tarlası marlası İstanbul'da.
Hepsi duruyor atadan kalan. Gerçi her mallar mülküne sahip çıkmamış, ayrı bir olay. Şimdi bunlar e, harp döneminde iken bunlar e, Polatlı Ali, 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 Ali Kolan köyünde orada konaklıyorlar.
Konar.
E, Cumhuriyet'in Kurtuluş Savaşı'ndan sonra kaçmıyorlar.
Kaçıyorlar yani.
Kurtuluş Savaşı'ndan sonra e, devlet toprak reformu yapıyor.
Evet.
Şu karşıda gördüğünüz Çetin dayımın, e, Ergeldi dedenin dedesine sen
Ergeli dede mi? Evet.
Mahmud'a.
Mahmut Ağa'ya, sen buranın ileri görüşlü büyük bir insanısın, senin sözünü dinliyorlar. Bu topraklarda kalın, ekin, biçin, yiyin, çalışın, bu köy sizindir demişler.
İyi de abi bu Mahmut Ağa da bunak adammış ya.
Olabilir, o onun kendi bunaklığı.
He.
Şerif adam zengin şey.
E, adam zengindi.
Zengin miydi emmi?
Yani sayılı adamdı ama Ahmet tabi Allah.
Evet, evet.
Hem de Kocaman şey vardı Ali Kolan'da ya.
Ha.
Siz belki bilmezsiniz ya.
Biz bilmez de şimdi biliyoruz canım, gittik gördük de hani biliyoruz hani büyüklüğünü, alanı biliyoruz.
Büyük bu bağçaları falan vardı onların ya.
Evet, bağları falan.
Tarlalar, bağları falan vardı.
Evet.
Evet abi, sonra ne oldu? Çinçin'e mi yerleştiler?
Ha, Teber, e, evet, Teber milleti o kadar anladığı zaman kötü bir insan toplum değil. Eline kimse su dökemez, bu bir. İkincisi Teberleri de kötülemeyin. Adamlar devlet bizim Teber aşiretine vermiş ki bakın çalışın, çabalayın, geçinin, üretin, satın, genişledin kendinizi.
Arsayı, araziyi.
Reklama gir hep, reklama gir.
Yok reklam reklam yok artık, bu iş böyle
Yok yok.
Abi bal reklamı vardı ya.
devam edecek. Ne bağlı içine tüküreyim, yediler balı şekeri bile.
Anlat anlat anlat.
Arkadaşlar bu, bu iş artık e, yemekle olmaz. Yediler, içtiler, hazır malı devirdiler.
Yani altınlar maltınlar, küp küp altınlar varmış. Ne oldu
O
Yok ya ne
onlar?
altınlar eskiden kalan, oradaki altınla alakası yok. Onlar göçebe haline gelirken altınları vardı adamların.
Evet. Aha.
Her birinin karısının, çoluğun, çocuğun daha böyle burmalar, ne, ne burması bunlar? Adana burması.
Urfa, Urfa.
He, Urfa, Adana ne kadar her şey vardı.
Tamam canın sonuçta gel gari şu Çinçin'e ya. Daha gelmedin mi Çinçin'e?
Ne geleceksin Çinçin'e tüküreyim oradan.
Daha çirkin yok.
Sen önce bir temelin özüne gel.
Öyle. Anladı işte daha.
Sonra geldin Çinçin'e.
Ee, işte Cem Cemaat orada e,
Daha çirkine gelmedi. Eskişehir vardı Eskişehir.
Eski vardı.
Cemil Cemaat o zamanı yaparlarmıştı.
Evet.
Hakiki dedeler oradaydı.
Eskişehir vardı o zaman.
Neydi o dedenin adı en büyük?
Dedeler babalar hep orada mıydı?
Hacı Baba falan vardı.
Ha, onlar vardı.
Ondan sonra yerleştiler Çinçin'e yani.
Mal, mülk, para, pul kalmayınca sata sata bir şey kalmayınca Ankara'ya geldiler.
Nereye geldiler Ankara'nın?
Ankara'nın Çinçin bağlarına geldiler. Adı üstünde bağlar.
Orada bu, bu boştu böyle.
E, boş araziymiş.
İyi, bu, iyi de orada tilkiler, kurtların gezdiği yermiş ya.
Tilki yok, çakalların cırıt attığı yerde orası.
He.
Aha. Sonra ev yaptılar yani.
Geldiğimde üç, üç, dört beş hane vardı anca yok yoktu.
Yani.
Ondan sonra Teber milleti büyüdü orada.
Hepsi oraya.
Bir de şu olay var bak. Akıla bak bizim adamların. Adamlar ev alırken orada ev yaparken gece konduları yan yana bitişik bitişik yapmışlar ki aramız yabancı sığmasın. Ulan yap kocaman araziyi. Geniş geniş yap.
Taş var, nasıl yapsın, taşı çekemiyorlar.
Var olsun.
He.
Şimdi hani nerede o taş var da niye gözükmüyor yani? Herkesin evinin önünde.
O korkudan birbirine he.
He, daha işte dediler ya çakalların, e, kurtların cırt attığı yer.
Yapma ya. Aha. Evet.
Dağılmayalım, yan yana duralım, birleşik duralım.
Evet.
Düşüncesiyle ufak kadar kömes gibi evler yaptılar.
He.
Evet.
Ya para yoktu para. Bin lirası iki bin lirası olan ağacı o zaman, tamam mı? Param vardı o zaman.
Doğru söylemiyorum bak işte ha.
Sen bana yardım ediyorsun, ben sana yardım ediyorum, tamam mı?
Allah eyvallah, doğru tabi.
He.
Ya.
He. E oradan buradan taş topluyorlardı, bilmem ne, o şeyden, dinamitten taş atarlardı. Taş atar. O zaman üç liraydı, ev, ev kirası üç liraydı, üç lira.
Evet.
Öyle bir anlatıyor ki elini yaladığım Haydar Emre taş devrinde yaşıyormuş gibi anlatıyor.
E, taş evi diye hep orada siyah taşlar vardı.
<laughs>
Tabi.
Bu rahmetli Karahaydar, şeyi, o Haydar Ağa, Karahaydar, Haydar Ağa'nın şeyi vardı böyle.
Kocaman bir taş ocağı vardı. Oradan taş çıkarırdı, milleti satardı.
Evet.
He he.
Şimdi Haydar emmi benim anlattığım bu olayda bir yanlış bir, bir şey var mı?
O zaman siz ya çocuğunuz ne yaptınız ha?
Hayır, hayır benim anlattığım olayda bir yanlış var mı?
Yok yok doğru.
Ha, mühim olan o.
Evet. Ondan sonra ev bark kurdular, bir yerleştiler. Ondan sonra tabii çocuklar buçuklar oldu. Ondan sonra ana ondan sonra anamgil oldu.
Oldu ama nasıl oldu?
Anamgile bir bakalım.
Oldu ya, onlar oldu ya, doğru söylüyorsun.
Ana ondan sonra içine sen büyümüşsün, on üç on dört yaşına gelmişsin.
On dört yaşında evlendirdiler beni.
Dedem baban seni hemen kocaya vermiş. E, koca kim bu muydu geleceğin?
Evlendirdiler. Aa şu papaz.
Ergeldi dede mi? Aha. İyi de er,
Ben, bil, ben bilmiyorum, emmim bilir.
Ergel dedeyi görmeden nasıl evlendin ana?
Bilmiyorum bile, tanımıyordum bile. Ne.
Tanımıyordum, bakmışsın ki vermişler Ergel dedeye.
He.
Aha.
Verdiler ya.
Ondan sonra para kazanmak için aldılar bunu İstanbul'a iş bulma kurumuna götürdüler.
Evet. Evet.
Metin de yanındaydı.
beş altı trenle kadınla, beş altı kadınla bunu Almanya'ya gönderdiler.
Almanya gönder.
on dört yaşındaydı.
Evet.
Ama sağlam
Buraya geldi, çalıştırdı. Ee, kocasını kocasını götürdü.
Çatı okudular. Askere gitti.
Kimi getirip götürdü? Ergel, Ergel dedeyi mi?
Kocasını he, he. Ondan sonra e, Metin'le Eyüp'ü alıp geldi Almanya'ya.
Evet.
öyle bir
Öyle işte geçinip gittiler işte.
Öyle kaldı.
Geçti.
He.
Ne yapıyor, içiyor mu?
E ondan sonra ne oldu Turap kardeş?
Kardeş şimdi bunu bak ya boş ver ananın, şimdi biraz ciddiye girersek yani bunun altına çok çıbanoğlu çıkar.
Sonra anam Almanya'ya gelmiş, çalışmış, büyümüş. Çok fazla girmeyeyim ciddi. Bak adam adam şimdi bak fabrika sahibi oldu.
He, fazla fazla girmeyin.
Kaç tane, üç yüz tane işçisi varmış adamın.
He, anın oldudan oldu bak. Daha bir tane
İki, iki bin yetmiş bir tane işçim var.
he, al buyur.
Yugoslav'da çalışıyor, İtalyan'da çalışıyor, hepsi çalışıyor benim yanımda.
Doğru söylüyor. Bir tanesi kalkıp adama yanlış yapmadı.
Ha.
Evet.
Üçüncü, üçüncü köprüye de ortak oldum.
Ah.
Eyvallah. <laughs>
Ya şimdi ayıp söyleme şimdi.
Evet evet.
Ya Teber Kadırdan ekmekten o musabe vardı, o musabe.
Evet. Ondan geçinirdi yani.
O musabe. He, kadır yapardı, ondan sonra da geçinirdi.
Eskiden gerçekten saf köylerden geliyordu ya.
Ya desene emmi Allah'a şükür e, Almanya'da olmasa yandıydık.
Bu benim işte diyor.
Bin şükür Allah'a, tamam mı?
Ya.
Dua ederim.
Sen de para ver,
Her gün dua ederim ben vallahi.
Ya. Evet.
katkını bana ver. Sen de buradan hisse al diye adamlar o asma köprüden geçerler diye milleti kandırırlar.
Evet. Turap kardeş, şimdi Allah'a şükür et Almanya'dasın.
Efendim abi.
Değil mi?
Allah bin şükürler olsun canım, biz kötü bir şey demedik ki.
Ya. Yani buraya gelip de kerelip de milletten ben buyum diye övünme. Nereden geldiğin belli, ne olduğun belli.
Kimdi bu?
Türkiye'de fistan giyerdin. Hatırlıyor musun?
Hangi Mevran olayı onu yaparlar? Bak.
Buraya gelip de e, yok şunun var, bunun var.
Bak yok ben buraya gelmedim.
Kimse kimseye kabadayılık yapmasın.
Aslı, aslı, aslını unutmayacaksın.
Yapmasın tabi.
Ya.
Ya aslını unutma.
He.
Ya. Unutursan evet, doğru.
Geldiğin yeri bileceksin.
Aa böyle kravatlılar gelir yanına bir, bir karşılamaya.
Doğru.
Bir şey diyor mu emme?
Daha ne diyeyim?
Ha, bir de Ergeli dedeye gidelim bakalım.
He.
Ergeldi dede e, anamla evlendiğinde kaç yaşındaydın sen?
Ergen de sana
Köycen dediği gibi bir buçuk yaşındaydım.
Ben on, on altı, on altı. on altı.
on altı yaşında mıydı? O, ne yapıyordu ana bu e, Türkiye'de?
Boyacılık yapıyoruz, ne yapıyoruz?
Başka? Saz çalıp duruyordu ya.
He.
Senin yolunu bekliyordu ya ana. Gelmeni mi bekliyordu? Ne yapıyordu?
Şeyden, kömürden gelme yolunu bekliyor.
Senin yolunu bekliyordu kömürden gelmeni.
Lan heriflere ne biçim sorgu soruyorlar bunları anlat işin yoksa ya.
İyi de, iyi de Ergeldi dede anamı niye bekliyordun kömürden gelmesini? Gelse de para mı verse diye bekliyordun?
Emmim bilir, emmimin sorularını al.
sen ne biliyorsun?
Emin taksiye giderdi, Emin taksiye giderdi.
Sen daha iyi bilirsin.
Ya oraya girmiyor, o konulara girmiyorum ben.
Emmi yine taksi falan sürmemişti ya. <laughs>
Onlar taksiye giderdi.
Taksim bilgiler mi oğlum orada?
He.
Oldu Turap kardeş bir şey diyor mu?
Ya diyecek ne? Ya, ya bu kapatın boş ver. Ömrümüzü yediniz be.
Oldu. Bu, bu bizden bu kadar diyor ne?
İstersen dalga şey.
Bizden bu kadar kardeşler.
Ya.
Varsa bir sorun
Ha.
Ya.
sor, açıklayalım. Biz ben buradayım bak. Benim yerim yurdum belli. Bak dön.
Evet. Dönelim abi.
Çek oraya. Ben her gün orada yirmi dört saat oradayım.
Evet abi doğru.
Kim ne istiyorsa Teber arasında alakası gelsin benden danışsın ya.
Gelsin konuşak diyorsun. Evet abi yer açmışsın abi ekstra. Hayırlı olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ya ya.
Gelin. Bütün dünyaya duyuruyorum bunu.
Önerdim abi, önerdim abi.
Gelin.
Gelin.
Teber ne kadar aşık varsa gelin. Kökünüze, yuvanıza gelin. Bak.
Ya.
Bilgi ne istiyorsanız gelin, ben burada mevcut.